Değerli Çaylak Borsa kanalı takipçileri, hepinize selamlar. Bugün sizlere Ziraat Borsa hesabına nasıl para aktarılır bunun hakkında bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, öncelikli olarak hesabımızda bir miktar para bulunması gerekiyor. Buna ek olarak şu aşamaları izlememiz gerekmektedir arkadaşlar. Öncelikli olarak menü kısmına tıkladığımız zaman para transferleri, pardon, şöyle geriye geleceğiz arkadaşlar. Şurada aşağıda yatırım kısmımız var arkadaşlar. Yatırım kısmından Ziraat Yatırım Borsa'ya tıkladığımız zaman arkadaşlar, Ziraat Borsa Yatırım hesabından para çek kısmına tıklarsanız hesabınızda bulunan parayı çeker. Ziraat Borsa Yatırım hesabına para yatıra tıklarsanız para yatıracaktır arkadaşlar. Biz şuradan şu hesaba tıklayalım. Şuradaki parayı aktaralım arkadaşlar. 2023. Şöyle bir tane sıfır atalım şuradan arkadaşlar. Ya da direkt 2000 atalım arkadaşlar. 2000 TL'yi şöyle atıyoruz arkadaşlar. Açıklama, yatırım ödemesi yazalım. Evet arkadaşlar, şuradan onayladığımız zaman dekonto istersek bizim açımızdan daha garanti olur. Elimizde dekontumuz bulunur. Bir şeyler ispat etmemiz gerekirse eğer ispat etmiş oluruz. Geri çıkıyoruz arkadaşlar. Şuradan eve dönüyoruz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi biz paramızı yatırdık. Bu şekilde yatırılıyor arkadaşlar. Bu aşamaları izlerseniz Ziraat Borsa yatırım hesabınıza paranızı aktarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler dilerim.